Efendim selamlar, sevgiler. Start Verilmeden'in özel abonelere özel ses kaydına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz Cemil Tatar, yine sizlerle beraberim. İstanbul'u yorumlayacağız ve İstanbul çok zor. Neden zor? Çünkü bildiğiniz kum pistte, yani iç pistte yapılacak yarışlar ve tamamen kafa karıştıran atlarla birlikte buraya gelmişler. Türkiye geneli puanı ortalamalarda da saçma sapan atlar favori çıkmış. Çünkü kimse bu pistte ne koşacaklarını bilmiyorlar. O pistte koşmak da çok zordur. Orada yapılan idmanlar da zaten kafa karıştırır. Ve bir şeyler toparlamaya çalıştık. Teksiz bir altılı yaptım. İlk altılıyı altılı oynayacaklar için söylüyorum. İkinci altılı ganyan da çok zor. Yani yarın bence İstanbul'da altılıya bulaşmayın. Verdiğimiz cazip atların arkasına ikililer yakalamaya çalışın ki Türkiye genelinde birçok favori yine devirmeye çalışacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Günlük koşusunda maiden yarış var 1300 metre mesafede ve karşımızda bir numaralı Afşar Bey favori Atartay ile birlikte. Katılıyorum, Afşar Bey benim de favorim ama rakibi 3 numaralı Altunç olur bu pistte. Sonra 10 numaralı Fidel Naz'dan ters bir yarış gelebilir bu safkan. Elazığ bilmem ne bir sürü yerler görüp geldi. Ve bu kum pist ona çok kolay gelebilir. O yüzden Fidel Naz'sız kupon yapmayın. 4 numaralı Atartay'ı da tabii ki yazın. Yani anlayacağınız ilk koşuda ben 1, 3, 10 ve 4'ü ayıramadım. Onu net söyleyeyim. İkinci koşuya geldiğimizde 3 yaşlı Arap taylarının 1400 metre mesafedeki yarışı var karşımızda. 4 şartlı yarış. Sakız Adası ile Ataman Bey koşunun favorisi çıkmışlar ki 3 numaralı Ataman Bey gerçekten de favori olmayı hak ediyor. Ya bu pistte en iyi koşacak tay odur. Onu söyleyeyim. Ve Ataman Bey benim bugün aslında küçük kuponlara da tekim. Banko bile yazmayı düşünüyordum ama sonra biraz zorlamak istedim bu yarışı. O yüzden yanına at yazdım. Dediğim gibi Ataman Bey küçük oynayanlar tarafından tek yazılabilir. Ama rakibi 4 numaralı Sakız Adası, sonra 2 numaralı Sert Kaleli'dir. Ha, burada bu kadar at yazdıktan sonra bir de 5 numaralı Big Berk deneyin derim. Bu pistte ters bir yarış yapma ihtimali var. İkinci koşuda ya 3'ü tek yazıyoruz ya da 3-4-2-5 yazıyoruz İstanbul'da. Üçüncü koşu handikap 15 yarış 1400 metre mesafede kum pistte 2 yaş İngiliz tayları karşımızdalar ve favori 6 numaralı Millennium Falcon çıkmış durumda. Rosas del Rosedal'dan da iyi bir yarış bekliyorlar ki bu pistte ne yapacağını kimse bilmiyor. Ama çalışmaları burada yaptığı için çok iyi çalışmış, onu söyleyeyim. O yüzden 6 numaralı Millennium Falcon evet favori, hatta küçük kuponlara o da tek atılabilir ama Rosas del Rosedal'sız kupon olmaz gibi görünüyor. Ama ikisini yazdıktan sonra yine çalışmalarda muhteşem işler yapan 5 numaralı Land of Legends'ı da buranın sürprizi olarak öneriyorum. 6-1-5 buradaki sıralamam.
Geldik zurnanın zırt dediği noktaya. 4. koşudan sonraki yarışların tamamı kafa karıştırıcı, haberiniz olsun. Yani ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı. 4 yaşlı Arap atları 1400 metre mesafede karşımızdalar. Favori 2 numaralı Banu Çiçek çıkmış, 6 numaralı Ay Kalp'le birlikte ki şunu söyleyeyim, bu koşuda 3 numaralı Kızıl Zeyna bu koşunun net favorisidir. Rakibi 5 numaralı Uçan Balon olacaktır. 4 numaralı Kızıl İsten'de iyi bir yarış gelebilir. Dikkat edin, Türkiye genelinde hiç puan vermemişler ama bu safkan bu pistte bayılır. 3-5-4 benim öncelikli sıralamam. Sonra 6 numaralı Aykalp, 9 numaralı Esrabo ve 2 numaralı Bağını Çiçeği de eklemenizi öneririm. Yani küçük oynuyorsanız 3-5-4, büyük oynuyorsanız 6-9-2 sırasını öneriyorum 4. koşuda İstanbul'da. Geldik İstanbul 5. koşuya. Maiden yarış 1300 metre mesafe kum pisti 3 yaşlı Arap tayları karşımızdalar. Koşunun Türkiye geneli favorisi 4 numaralı Göksagun çıkmış. 7 numaralı Oğuz Bey ile birlikte. Gerçekten nasıl çıkardılar bunları bilmiyorum, bu kadar favori. Ama 5. koşuda benim favorim evet 7 numaralı Oğuz Bey ama rakibi 3 numaralı El Familia. Bu safkan pistte çok iyi çalışmış ve Oğuz Bey'in en ufak hatasını affetmez. 3 numaralı El Familia'sız kupon yapılmaz. Sonra da 5 numaralı Gringo diyeceğim ki bu yarışta ben yarışı 7-3-5 tutuyorum. 7 numaralı Oğuz Bey favorilerden bir tanesi ama diğer favori bende yer almıyor. Çünkü pistte çalışan atlara daha çok güvendim ve altılıyı kısmak zorundaydık altılı oynayanlar için. Burası 7-3-5 geçeceğiz ama aklımız bu yarışta kalacak. Çünkü bu yarışta ters şeyler olabilir. Onu söyleyeyim. Zor bir maiden. 7-3-5'te inşallah kurtarırız 5. koşuyu. Ve geldik 6. koşuya. Handikap 17 yarış var. 1400 metre mesafe kum pist 4 yukarı yaşlı Arap atları karşımızda. 4 numaralı Toprak Tutkusu favori çıkmış Lazman'la birlikte. Valla 6. koşuda şunu söylemem lazım. İlban Bey start alacak ve çıkacak gidecek. Bitirir mi? Bitirme ihtimali yüksek. Onu söyleyeyim. Yani 3 numaralı İlban Bey bu kum pisti seviyor. Ve çok da iyi koşuyor. Kocaeli'de bunu defalarca yaptı. Ve yine aynısını yapma ihtimali var mı? Var. 3 numaralı İlban Bey net favoridir bu yarışta. Bırakın diğer favorileri bir kenara. Sonra rakibi 7 numaralı Demir Bey'dir. Hiç kimse bahsetmemiş. Yarın yine ters bir yarış yapma ihtimali olan isimlerden kuponlara yazalım. 1 numaralı Şahsekin bu pistte neden oynanmaz ben anlamış değilim. Yine geri plana atmışlar. Kesinlikle kuponlara yazın. Ve favorilerden 4 numaralı Toprak Tutkusu da iyi koşacak diğer bir isim. Yani 3-7-1-4 benim buradaki sıralamam efendim. Sizlere bu 4 safkanı öneriyorum. Farklı bir isim önermeyeceğim. İstanbul'da 7. koşuya geldik.
7. koşuda da 1400 metre mesafe kum pistte. Karşımızda iki yaş İngiliz tayları var ve favori Social Butterfly ile Bold Steps çıkmış ki ikisinin de kumda ne yapacağını kimse bilmiyor ama maşallah favori çıkarmışlar. Valla 7. koşunun favorisi 6 numaralı Shenron'dır. Direkt Shenron'dır. Onun da kovalayacak isimler 4 numaralı Küren ve 3 numaralı Hilda'dır. Neden? Çünkü Küren ve Hilda bu pistte bu mesafe için çok iyi çalışmalar yapmışlar. Bence hedef yapmışlar bu yarışı ve iyi koşacaklar. Önce 6 numaralı Shenron, sonra 4-3 diyorum. Bu yarışı sürpriz bekliyorum. 6-4-3 yazıyorum. Büyük oynuyorsanız kapatın diyeceğim. Çünkü buraya 1 ve 2'yi yazacaksanız o zaman 5 numaralı safkanı da yazmanız gerekir. O da kaçacak. Gittiği yere kadar gidecek. Önde kalıp da kazanabilir mi bilemem. Akın Sözen bugün kaçan atlarda çok fazla başarı gösteremedi Antalya'da. Şimdi İstanbul'da ne yapacak onu da bilemiyoruz ama dediğim gibi ben bu yarışı kapatıyorum. Küçük oynayanlara 6-4-3, büyük oynayanlara 1-2-5'i de yazıp kapatmanızı öneriyorum 7. koşuyu. Geldik 8. koşuya. Artık bir banko ver Cemil Tatar. Bence de vermemiz lazım. Bu meydanda bayağı bir risk alıp yine bir banko vereceğim. 3 yaş Arap tayları 1300 metre mesafeli kum pistte karşımızdalar. 8 numaralı Udarhan ve 10 numaralı Susadım'ı favori çıkarmışlar bu yarışta. Birincisi kum pist tecrübesi var. İkincisi turbo hattından gelen bir kan hattı var. Annesi Yavuz Hatun, babası Uluer. Yani bu adam kum pistte koşarım demiş. Ve koşarım dediği halde neden bu kadar kaba kumda koşulacak bir yarışta bu kadar geri plana atılmış anlamış değilim. 3 numaralı Murat Tay benim bankom. Başka da bir şey söylemeyeceğim bu yarışla alakalı. Çünkü Murat Tay kazanmazsa öyle Udarhan'la Susadım'la filan burayı kurtarma şansınız yok. Karman çorman bir yarış. 3 numaralı Murat Tay benim bankom. Uygun grupta 2 de start çekmiş. Muhtemelen sıkıntı yaşamadan yarışı kazanacaktır diye tasarlıyorum ve benim bankom Murat Tay. İşte günün en zor yarışı bu. Bu yüzden bu yarış yüzünden bu kadar atı feda ettik, yazamadık diğer ayaklara. Çünkü bu koşu karman çorman. Yani hep diyorum ya, torbanın içine atıp çekseniz daha çok şansınız olur numaraları. Bu yarış öyle bir yarış. 1400 metre mesafe kum pistte 4 şartlı yarışta 3 yukarı yaş İngiliz atları karşımızdalar. Ekürlerden She's a Proud favori çıkmış Bella Miamore ile birlikte. Valla şunu söyleyeyim, yarışın net favorisi 8 numaralı Love Action'dır. Rakibi de 10 numaralı Sky Dwy'dır. İkisi de kum pistte tecrübeleri var ve iyi koştular. Kötü koşmadılar. O yüzden kuponlara yazılsınlar. 14 numaralı 3 Matra hata kollayacak. 4 numaralı Win Her Love muhteşem çalışmış. Yani o çalışmayı yarışa yansıtırsa zaten hiç at söylememize gerek kalmazdı. Ama Ekürüs'ünü favori çıkardıkları için kafamda bir sıkıntı yarattılar. O yüzden yarışı önce 8-10, 14-4 şeklinde öneriyorum size. Sonra Burada daha da kurcalamak isterseniz 1 numaralı Anadolu Prensesi, 5 numaralı Arnavut Kız, 7 numaralı Vivernus Pride ve 2 numaralı Bella Mio de kupona ekleyin diyeceğim. Yani son ayakta 8 at hakkımızı kullanacağız. 8, 10, 14, 4 öncelikli sıralamam. Sonra 1, 5, 7, 2. Tekrar söylüyorum, yarın İstanbul'da oynanacak bir program yok. Onu söyleyeyim. Ben yarın 1 lira oyun oynamam ama siz merak ediyorsunuz ve siz heveslisiniz diye sizlere tuttuğum, çıkardığım atları önerdim. Altılıya zaten bulaşmanızı önermiyorum. Altılı ganyan yarın acayip bir ikramiyeye çıkabilir. Çünkü verilen favorilerle hiç şansları eşit görünmüyor. Yani bir ters orantı var. Şansı az atları hep favori vermişler. Bu da insanları yanıltacakları kanaatini getiriyor. O yüzden altılı ganyanı kovalamayın. Ama birkaç ayakta ikili yakalarsak ya da çifte yakalarsak ne mutlu bize. Ben oynar mıyım, dediğim gibi oynamama tarafındayım ama yarın tek gün